Kapıların açılmasıyla birlikte biz Gazze'yi çok hızlı bir şekilde imar edeceğiz. Dileriz ki garantör ülkeler de kendi üzerine düşen görevi yerine getirir ve ortadaki bu enkazı kaldırırlar. İsrail denilen devleti bir hizaya çekerler. Çekemedikleri takdirde sivil inisiyatif tekrardan devreye girecek ve çok daha büyük bir güç ile, yani bu yeni filolar olur, toplumsal eylemler olur. Aslında şunu söyleyebilirim. Biz modern bir Hilf'ul Fudul çalışmasını şu anda ön hazırlığı içerisindeyiz. Allah Resulü biliyorsunuz Mekke dönemindeyken Mekkeli müşrikleriyle yardımlaşma hususunda ortaya koymuş olduğu bir bakış açısı vardı. Bizim aslında dinimizin gereği insanlık adına insanlığın bir araya gelerek zorda kalan insanların yardımına koşması. Aslında yani insanlık da derken aslında İslami ve insanlık kavramlarını da doğru okumak lazım.
Sanki ikisi farklı şeylermiş gibi.
Sanki böyle İslami sorumluluk, insani sorumluluğun altındaymış gibi bir algı var ama tam tersi İslami sorumluluğumuz zaten insanlığımızı gerektiriyor. Yapmış olduğumuz bu hareketler ile Gazze'li kardeşlerimizin gönlüne girmeyi başarabildik. Belki sonuca tesir tam anlamıyla edemedik. Sonuç değişmedi. Kardeşlerimiz halen kardeş kanı dökülüyor, can veriyor ama en azından onlar için çırpınan, onlar için sonuca tesir etmeye çalışan hareketlerin olduğunu, dünya üzerinde yalnız olmadıklarını, onların kalplerine girdiğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla umarım aklı selim kazanır, ateşkes devam eder. Biz hızlı bir şekilde kardeşlerimizin yaralarını sarmak için sahaya bütün imkanlarımızla, toplumun her katmanıyla sahaya inmeye hazır bir şekilde bekliyoruz.